Merhaba çiçek dostu arkadaşlarımız. Bugünkü paylaşımımızda mor salkım veya akasya denilen e, çiçekten, bitkiden bahsedeceğim arkadaşlar. Daha doğrusu bahsetme de e, denilemez. Bu güzelliğimiz e, salkımlarını açtı ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bu mor salkım arkadaşlar ağaç şeklinde oluyor. Şöyle görüyorsunuz gövdesini. Aynen bildiğiniz bir ağaç gövdesi gibi ve yaklaşık yetmiş seksen yıl kadar e, yaşayabiliyor arkadaşlar ve sarmaşık şeklinde e, uzayabiliyor. Öncelikle arkadaşlar bu e, çiçeklerini açıyor. Yani bu görmüş olduğunuz mor salkımları açıyor. Daha sonra yapraklanmaya başlıyor. Ben bunu e, çiçeklerini açtığında e, videomu çekecektim ama fırsat bulamadım ve yapraklarını da açtı artık. Öncelikle bu e, mor salkım e, çiçekleri vardı arkadaşlar. Yılda iki kez e, açıyor arkadaşlar. Nisan, Mayıs gibi birinci açım ve diğer e, açma ise Haziran, Temmuz gibi ikinci bir defa daha açıyor arkadaşlar. Yılda iki kez e, çiçek açıyor arkadaşlar. Sarmaşık şeklinde uzayabiliyor ve yaklaşık on on beş metrede e, yüksekliğe çıkabiliyor. Evet, bu güzelliğimizde görüyorsunuz. Şöyle bir etrafını dolaşayım. Evet arkadaşlar, bir paylaşımın daha sonuna geldik. Hoşça kalın, sevgiyle kalın diyoruz. Evde kalın arkadaşlar.